Merhabalar, değerli Rüya Yorumu T V izleyicileri. Ben Rüya. Bugün en yoğun duygusal rüya konusunu sizlerle paylaşacağım. Rüyasında kavga ettiğini gören kaç kişi var aramızda? Bu soruya eminim birçoğunuz tereddütle evet diyeceksiniz. Kavga rüyaları en yaygın ama aynı zamanda en yanlış yorumlanan rüya türlerinden biridir. Kavga etmek günlük hayatta olumsuz görülse de rüyalarda çok farklı anlamlar taşır. Bu rüyalar genellikle iç çelişkilerimizi, bastırılmış duygularımızı ve çözülmeyi bekleyen sorunlarımızı yansıtır. Aynı zamanda güç mücadelesi, kendini savunma ve adaletsizlikle savaşma mesajları da verir. Rüya Yorumu T V'nin bu özel programında kavga etme rüyalarının altı farklı türünü ve psikolojik mesajlarını detaylıca inceleyeceğiz. Bu program sonunda gördüğünüz kavga rüyasının size hangi iç mesajı verdiğini tam olarak anlayacaksınız. İlk olarak en yaygın türden başlayalım. Aile üyeleriyle kavga etme rüyaları. Rüyanızda anne, baba, kardeş veya eşinizle kavga ettiğinizi gördüyseniz, bu genellikle aile içi dinamiklerdeki gerginlikleri yansıtır. Bu rüyalar çözülmesi gereken iletişim sorunlarını işaret eder. Aile ile kavga ne anlama gelir? Ailede çözülmemiş sorunlar var. İletişim kurmanız gerekiyor. Bastırılmış duygularınızı ifade etmelisiniz. Rol ve sınırlar netleştirilmeli. Hacer Hanım'ın rüyası çok öğreticiydi. Kızıyla şiddetli kavga ettiğini, birbirlerine bağırdıklarını görüyordu. Gerçek hayatta kızıyla aralarında soğukluk vardı ama açık kavga etmiyorlardı. Rüyası ona bu sessizliğin sağlıksız olduğunu gösteriyordu. Cesaret edip kızıyla konuştu, sorunları çözdüler. İlişkileri çok daha sağlıklı hale geldi. Aileyle kavga gördüyseniz açık iletişim kurma zamanı geldi. Sessizlik çözüm değil. Şimdi en yaygın türlerden biri olan arkadaşlarla kavga etme rüyalarına geçelim. Rüyanızda yakın arkadaşlarınızla kavga ettiğinizi gördüyseniz, bu dostluk ilişkilerinizdeki dengesizlikleri ve çözülmesi gereken meseleleri gösterir. Bu rüyalar arkadaşlık kalitesini sorgulamamızı sağlar. Arkadaşla kavga ne anlama gelir? Dostluk ilişkilerinizi gözden geçirin. Tek taraflı ilişkiler olabilir. Hayal kırıklıkları birikmiş. Sınırlarınızı netleştirmelisiniz. Mehmet Bey'in tecrübesi çok etkileyiciydi. En yakın arkadaşıyla rüyasında büyük kavga ettiğini, çok kızdığını görüyordu. Gerçekte arkadaşından hiç şikayetçi değildi. Ancak rüyası ona düşündürdü. Fark etti ki arkadaşlıkları hep tek taraflıydı, hep o veriyordu. Durumu konuştu, ilişkilerini daha dengeli hale getirdiler. Arkadaş kavgası gördüyseniz dostluklarınızdaki dengeyi sorgulayın. En stresli rüya türlerinden biri iş yerinde kavga etme rüyalarıdır. Rüyanızda patronunuzla, iş arkadaşlarınızla veya müşterilerle kavga ettiğinizi gördüyseniz, bu iş hayatınızdaki stresi ve çözülmesi gereken adaletsizlikleri yansıtır.
İş yerinde kavga ne anlama gelir? İş stresini atmanız gerekiyor. Adaletsizliklere ses çıkarma zamanı. Haklarınızı savunmalısınız. Sınırlarınızı çizmelisiniz. Ayşe Hanım'ın rüyası çok anlamlıydı. Patronuyla rüyasında şiddetli tartıştığını, ona haykırdığını görüyordu. Gerçekte çok uysal bir çalışandı, hiç itiraz etmezdi. Rüyası ona bastırılmış öfkesini gösteriyordu. Cesaretini toplayıp iş yerindeki haksızlıkları dile getirdi. Hem kendine saygısı arttı hem de koşulları iyileşti. İş kavgası gördüyseniz haklarınızı savunma cesareti gösterin. Şimdi güçlü mesajlar veren yabancılarla kavga etme rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda tanımadığınız insanlarla kavga ettiğinizi gördüyseniz, bu genellikle kendinizle olan iç savaşınızı simgeler. Bu yabancılar, kabul etmediğiniz yanlarınızı temsil eder. Yabancı ile kavga ne anlama gelir? Kendinizle iç hesaplaşma yapıyorsunuz. Kabul etmediğiniz özellikleriniz var. Kişilik gelişimi gerekiyor. İç çelişkilerinizi çözmelisiniz. Fatma teyzenin rüyası çok derin anlamlıydı. Hiç tanımadığı bir kadınla sokakta kavga ettiğini görüyordu. Rüyasından sonra düşündü ve fark etti ki o kadın kendisinin hiç sevmediği özelliklerini taşıyordu. Aslında kendi gölge yanıyla savaşıyordu. Bu farkındalık onu çok geliştirdi. Yabancı kavgası gördüyseniz kendinizi daha iyi tanıma zamanı. En özel rüya türlerinden biri ölmüş biriyle kavga etme rüyalarıdır. Rüyanızda vefat etmiş birisiyle kavga ettiğinizi gördüyseniz, bu çözülmemiş yas sürecinizi ve o kişiyle olan bitmemiş işlerinizi gösterir. Ölüyle kavga ne anlama gelir? Yas süreciniz tamamlanmamış. O kişiyle çözülmemiş sorunlar var. Bağışlama yapmanız gerekiyor. İç huzuru bulmalısınız. Hasan amcanın rüyası çok duyguluydu. Vefat eden kardeşiyle rüyasında kavga ettiğini, ona çok kızdığını görüyordu. Gerçekte kardeşi kavgalı ölmüştü, barışamamışlardı. Rüyası ona hala öfkeli olduğunu gösteriyordu. Mezarına gitti, özür diledi, iç huzurunu buldu. Ölüyle kavga gördüyseniz barışma ve bağışlama zamanı geldi. Son olarak en güçlü rüya türü olan kavgayı kazanma rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda kavga ettiğiniz kişiyi yendiğinizi, üstün geldiğinizi gördüyseniz bu çok güçlü bir zafer rüyasıdır. İç gücünüzün ve kararlılığınızın mesajıdır. Kavgayı kazanmak ne anlama gelir? Zorlukları yeneceksiniz. İç gücünüz çok kuvvetli. Haklı olduğunuz konularda galip geleceksiniz. Özgüveniniz artacak. Zeynep Hanım'ın rüyası çok cesaret vericiydi. Kendisine zorbalık yapan eski patronuyla kavga ettiğini ve onu yendiğini görüyordu. O dönem özgüven sorunu yaşıyordu. Rüyası ona iç gücünü hatırlattı. Yeni işinde çok başarılı oldu, kimseye ezilmedi. Kavgayı kazandıysanız hiçbir zorluk sizi yenemez. Gücünüze güvenin. Kavga rüyalarında dikkat edilecek önemli detaylar vardır. Kavganın nedeni, kavga ettiğiniz kişi, kavganın sonucu ve rüyadaki duygularınız çok önemlidir. Bu detaylar mesajın anlamını belirler. Bu rüyalarda genellikle öfke, stres, sonrasında da rahatlama hissedilir. Kavga rüyaları bastırılmış duyguların sağlıklı şekilde dışa vurulmasını sağlar.
Değerli Rüya Yorumu T V izleyicileri, bugün kavga etme rüyalarının altı farklı türünü inceledik. Unutmayın, kavga rüyaları genellikle iç temizlik, duygusal boşalma ve problem çözme mesajları verir. Bu rüyalar kötü değil, gerekli olan rüyalardır. Sizden ricam, yorumlara gördüğünüz kavga rüyalarını yazın. Kiminle kavga ettiniz? Neden kavga ettiniz? Nasıl hissettiniz? En ilginç kavga rüyalarını gelecek çarşamba günkü özel programımızda yorumlayacağım. Gelecek pazartesi Rüya Yorumu T V'nin yeni programında rüyada ev görmek konusunu inceleyeceğiz. Ev rüyaları iç dünyamız ve güvenlik hissimiz hakkında ne mesajlar veriyor, beraber keşfedelim. Rüya Yorumu T V'yi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Rüyalarınızın size doğru mesajları vermesi dileğiyle pazartesi günü görüşmek üzere.